Bizden e, verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi böyle durumlarda e, baktığımız zaman F bir ve F iki kuşaklarını vermiş bezelyeler için. Ve düzgün tohumlu bezelye, buruşuk tohumlu. Düzgün tohumlu bezelye de düzgün e, karakteri baskındır. E, buruşuk olma özelliği ise çekinik bir karakterdir. Bu durumda F bir kuşağı dediğimiz şurası, yani bunların çaprazlaması sonucu ve şurada gösterdiğimiz gibi bakın şurada. Bunların çaprazlaması sonucu oluşacak olan, e, bireyler yüzde yüz, e, düzgün ve heterozigottur. Yani elde edeceğimiz bireyler çaprazladığımız zaman şurada göründüğü gibi heterozigot düzgün tohumlu olur. Bu birinci kuşak. Birinci kuşağı e, çaprazladığımız zaman elde edeceğimiz fenotip ve genotip özelliklere baktığımız zaman burası büyükte büyükte, e, baskın olan düzgün tohumluya D, çekinik olan buruşuk tohumluya da küçük d olarak ifade edeceğiz. Devam ediyoruz çaprazlamaya. Burada da büyük D, küçük D. Çaprazlamalar yapılırken büyük olan önce yazılır. Yani baskın olan karakter, e, önce yazılır. Ve en son olarak da baktığımız zaman burada da küçük d, yani buruşuk tohumlar elde edilmiş oluyor. İfadelere döndüğümüzde birinci kuşaktaki bezelyelerin tamamı heterozigot genotiplidir. Şimdi birinci kuşağa baktığımız zaman birinci kuşak şurası ve birinci kuşakta elde ettiğimiz çaprazlama sonucunda elde ettiğimiz bireylerin hepsi heterozigottur. Doğru. Elde ettiklerimiz büyük D küçük d şeklindedir. Doğru. İkinci kuşakta, ikinci kuşak diye söz ettiğimiz şurası. Homozigot düzgün tohumlu bezelye oluşma olasılığı yüzde yirmi beştir. Şimdi e, öncelikle düzgün tohumlu olma olasılığına baktığımızda burada her bir bireyin oluşma ihtimali yüzde yirmi beştir. Yani yüzde yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş. Diyor ki bize homozigot düzgün. Şimdi baktığımızda burası homozigot düzgün. E, şunlar ise heterozigot düzgündür. Homozigot düzgün oluşma olasılığı yüzde yirmi beştir. Doğru. Dörtte bir oranındadır.
İkinci kuşakta oluşacak genotip çeşidi. Şimdi genotip demek canlının iç yapısındaki, o genetik yapısındaki farklılıktır. Genotipine baktığımızda ikinci kuşakta e, homozigot düzgün tohumlu, heterozigot düzgün tohumlu ve buruşuk tohumlu olmak üzere üç karakter var. Fenotipine baktığımız zaman ise düz ve buruşuk görünümlü olmak üzere iki karakteri var. Bu durumda oran üç bölü ikidir. Doğru. İkinci kuşakta oluşacak fenotip çeşidinin ikinci kuşakta oluşan fenotip çeşidi iki idi. Birinci kuşaktaki fenotip çeşidi bir. Çünkü birinci kuşakta oluşanların hepsi gördüğünüz gibi aynı şekildedir. Heterozigot düzgün tohumludur. Oranı iki bölü bir olması gerekir. Burada yapılan e, ifade yanlıştır. Cevap D.